Mutfağın yıldızlarından merhaba. Çok özel tarif ve püf noktaları paylaşacağımız mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mandalina bir tart hazırlayacağız. Her şeyden önce dört yüz gram una ihtiyacımız var. iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. yüz kırk gram pudra şekerine ihtiyacımız var. bir adet yumurta ve bir paket şekerli vaniline ihtiyacımız var. Tart hamuru yaparken önce unu koyuyoruz. Sırayla pudra şekeri, tereyağı, yumurtamızı kırabiliriz. Portakal kabuğu rendesi, portakal kabuğu beyazlarına inmeyecek şekilde ve bir pakette Pakmaya şekerli vanilin. Hamur olur olmaz yoğurma işlemini bitireceğim. Evet, bütün malzeme birbirine karıştı. Daha fazla hamuru yoğurmama gerek yok. Şimdi streç filme saracağım. on dakika kadar artı dört buzdolabında bekleteceğim. Hamurumuz dolapta beklerken kremamızı hazırlayacağız. Kremamız için neye ihtiyaç var? Bunları sayalım. beş yüz milim süt, dört adet yumurta sarısı, yüz gram toz şeker, yirmi beş gram un, yirmi beş gram mısır nişastası, bir paket şekerli vanilin, yirmi beş gram tereyağı. Yumurta sarımızı önce pişireceğimiz kabımıza alıyoruz. Sonra toz şekerle çok az karıştıracağız. Pürüzsüz bir yapıya ihtiyacımız var. Kremada aradığımız özellikler. Unumu koydum, nişastamı koydum. beş yüz milim sütü ilave ediyorum. Evet, orta ateşte kaynayana kadar yavaş yavaş kaynatacağım. Fokurdama işlemi kesildikten sonra vanilyayı atacağım ki o aromayı net olarak pastacı kremasının içerisinde hissedelim. Tereyağını da şimdi atacağım. Soğutmak için ayrı bir kaba alıyorum. Bu soğurken de ne yapacağım? Hemen tart hamurunu açacağım ve kalıbıma yerleştireceğim. Yaklaşık bir sekiz on dakika kadar dolapta beklettim. Tezgahıma unu serptim. Biraz da üzerine un serpeceğim. Dengeli hareketlerle çok eşit bastırarak açmam gerekiyor ki eşit bir hamurum olsun. Bu incelik tart hamuru için yeterli. Yarım santim diyebiliriz bu inceliğe. Üzerinden yuvarlayarak gideceğim.
Sonra tekrar merdane ile şöyle kesiyorum. Hamuru kalıba koyduktan sonra on dakika kadar tekrar dolapta kalıp içerisinde bekletirseniz inmeler olmayacaktır. Bir de çatal ya da bıçak yardımıyla alttan kabarmasını istemediğimiz için deleceğim. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırına tart hamurumu attım. on üç on beş dakika kadar pişirdikten sonra fırından alacağım. Bir on dakika kadar soğumaya alıyoruz. Tart hamurumuz soğudu. Ee, şimdi süslemeye geçeceğiz. Kalıbından çıkardım. Sıkma torbama pastacılık kremamı dolduruyorum. Tartın ortasından başlayarak kremamı sıkacağım. Tartımızı mandalinalı yapacağız ama siz mevsimine göre bütün meyveleri kullanabilirsiniz. Önceden ayıkladık mandalinalarımızı, dışındaki beyazlıklarını da aldık. Bir şekil yapacağım mandalinaya, daha hoş göründüğünü düşünüyorum. Evet, şöyle ortalarından açarak dizeceğim mandalinaları. Mandalinalı tartımız hazır, afiyet olsun.